Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ vecednâ li ekserihim min ahd ve in vecednâ ekserahum lefâsikîn. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in sıralamasında 7. sure olan Allah Celle Celaluhu tarafından Peygamberimize gönderilirken 40. sure olan A'râf suresinden sohbet yapmaya çalışıyoruz. A'râf Sure-i Celilesi Mekke döneminde, Mekke'deki en sıkıntılı dönemde Mekke müşriklerinin Müslümanlarla münasebetleri kestiği 9. ve 10. yıllarda gelmiş bir suredir. 206 ayeti kerimeden meydana gelen bu sure, Mekke dönemi surelerinin en uzunu olma özelliğini de taşımaktadır. Biz bu sure-i celilenin 102. ayeti kerimesine eriştik. Elhamdülillah, Rabbim tamamına erişebilmeyi ve ahkamını anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi nasip eylesin. Allah-u Zülcelal bu sure-i celilede daha önce okumuş olduğumuz pek çok ayeti kerimede bizlere geçmiş milletlerden ve ümmetlerden bahsetti. Onların yapmış oldukları hataların, isyanların ve aldatmış oldukları insanların akıbetlerini bizlere vurguladı. Rabbimiz insan için hidayeti yarattığını, insanın kendi tercihi ile yanlışa da yönlenmiş olduğunu ve yönelmiş olduğunu bizlere pek çok ayeti kerimede hatırlatmaya da devam ediyor ve edecektir de. Şimdi bugün okuyacak olduğumuz 102. ayeti kerimede alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimiz bize şöyle sesleniyor. Geçmiş milletlerden verilen haberler bugün için bizim kendimizi toparlamamızı ortaya koymak için, bizim dikkatimizi çekebilmek için gönderilen ve anlatılan ayetlerdir. İnsanoğlu tarihin hatalarından ibret almalı ki aynı hatalara tekrar düşmesin. Yüce Rabbimiz bizlere seslenirken şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve mâ vecednâ ve mâ vecednâ.
Biz bulmadık. Ve ma vecedna. Biz bulmadık. Biz rastlamadık. Biz görmedik. Hani insan bir insana ait bir şeyi konuştuğu zaman ben onun doğru sözlü olduğunu duymadım. Sözünde durduğunu görmedim. Doğru bir iş yaptığına şahit olmadım deriz ya. Buradaki ma vecedna'daki şeyde de bu hani Arapça bilen kardeşlerimiz bilir. Ef'ali kulüp denilen şeyler bulmadık, görmedik, hissetmedik, kavrayamadık, anlayamadık anlamları veren bir fiil. Ve ma vecedna, biz rastlamadık, görmedik. Mevla Teala böyle bir ifade kullanıyor. Kim hakkında? Li ekserihim, o inanmayanların, hani yukarıdan beri anlatılan, isyan eden, verdikleri sözleri çiğneyen o toplumlar var ya, onları anlatırken Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ve ma vecedna li ekserihim min ahd. O insanların pek çoğu için verdikleri sözde bulunan insana rastlamadık. Ve ma vecedna, rastlamadık. İnsanların çoğunda rastlamadık. Ve ma vecedna, rastlamadık, görmedik, bulamadık. Li ekserihim, insanların çoğunda min ahdin, sözde durma, sözünü yerine getirme gibi bir güzel ahlak bulamadık. Buradaki ahd kelimesi söz, ahitname, ahit vermek anlamlarında kullanılıyor. İnsanoğlu ilk defa ahdi nerede verdi? Yüce Rabbimize ilk defa ahit verdiğimiz yer ruhlar alemidir. Ruhlar aleminde Allahu Zülcelal bizlere sordu. Elestü bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz ona dedik ki bela ya Rabbi. Orada söz verdik. Orada vermiş olduğumuz sözü bu dünyaya geldikten sonra ne yaptık? Müfessirler ve alimler diyorlar ki orada söz verenler ve verdiği sözü hatırlayanlar bu dünyada Müslüman olanlardır. Orada söz verdiği halde bu dünyaya geldiğinde sözü hatırlamayanlar Müslüman olmayanlardır. Çünkü insanın aklına şu soru geliyor. Eğer ruhlar aleminde bütün ruhlar Yüce Rabbimize, ey Rabbimiz sen bizim yaratıcımızsın, biz senin kullarınız, sana teslimiz demişler ise bu dünyadaki hata nedir?
Bu dünyadaki hatayı biz bilemeyiz. O zaman müfessirlerin yaptığı yorum işte gayet net. Orada söz verip burada sözünü hatırlayanlar iman edenler, orada söz verip burada sözünü hatırlamayanlar iman dışında kalan ve iman etmeyen kimselerdir. Allah Celle Celaluhu bizi de nesillerimizi de bütün insanlığı muhafaza eylesin. Mevla buyuruyor ki ve ma vecedna li ekserihim o min ahdin, o verdikleri sözü tutacak insan grubu içinde az bir grup bulduk yani. Ayetin olumlu manasını verirsek olumsuz yerine bize o ruhlar aleminde söz verip sözünü yerine getiren az bir grup insan bulduk. Ayetin birinci meali bu. İkinci bir yorum var. O da İsrailoğulları ile ilgili, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları arasında geçen çok yoğun konuşmalar ve hatırlatmalar var. Mevla buyuruyor ki biz İsrailoğullarından söz aldık. وَلَقَدْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ بَنِي İsrail. Allah Celle Celaluhu onları Mısır'dan çıkardıktan sonra, kurtardıktan sonra İsrailoğulları Allahu Zülcelal'e ahit verdiler. Biliyorsunuz Yahudilikte ahit çok önemli bir mesele. Hatta Musa Aleyhisselam'ın kayıp olan, Yahudilerin bilgisine göre kayıp olan sandığı da ahit sandığı olarak geçer. Ahit sandığının çevresinde çok önemli hadiseler cereyan eder ki bunlar burada anlatılmayacak kadar uzun konular. Ona ayrıca bir fırsatta inşallah değiniriz. Onlar verdikleri o ahdi çiğnedikleri için Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki o Musa Aleyhisselam'a iman eden İsrailoğulları içinde az bir zümre verdiği ahde sadık kaldı. Az bir zümre, çok bir grup yok. Az bir zümre verdiği ahde sadık kaldı. İşte ayet-i kerime gayet belirgin. Üçüncü bir yorum var. İnsanlar kendilerine gönderilen peygamberlere söz vermiş olmalarına rağmen sadece İsrailoğulları değil, insanların çoğu verdikleri sözü maalesef çiğnemişler. Öyleyse Allahu Zülcelal'in bu ayeti kerimede bize anlattığını şöyle bir zihnimize nakşedersek, İnsanların çoğunda sözlerinde durma diye bir hususa rastlayamadık buyuruyor Mevla. Birinci aşamada ruhlar aleminde söz verip bu dünyada unutanlar. İkinci aşamada Allahu Zülcelal'e Mısır'dan kurtarıldıktan sonra söz verip Musa Aleyhisselam'ın yanında sözlerinden cayanlar. Üçüncü aşamada genel manada bütün peygamberlere biz senin ümmetiniz, sana teslimiz, senin anlattığın ve öğrettiğin şekilde Rabbimize kulluk yapacağız diyerek sözünden cayanlar. Peki biz bu üçüncü sınıfa girer miyiz acaba? Günah işlediğimiz takdirde, dinimizin emirlerini çiğnediğimiz takdirde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem biz sana layık bir ümmet olmak istiyoruz dediğimiz halde o emirlerin, Peygamberimizin bize getirdiklerinin dışına çıkarsak Allah muhafaza biz de bu durumda oluruz. Mevla Teala son kısımda, ayetin son kısmında bize şunu şöyle ifade buyuruyor. Ve in vecedna ekserahum lefasikin. Maalesef o insanların çoğunu yoldan çıkmış, Rabbinin emirlerini çiğnemiş olarak bulduk. Maalesef. Yani bir bakıyoruz verdikleri sözü tutmuyorsa akıbeti ne olacak? Yoldan çıkmak olacak. Mevla Teala bizlere verdiği sözü tutabilmeyi ve peygamberlerin izinde giderek Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna hakkıyla bağlanabilmeyi nasip eylesin. Cümlemizin Ramazan-ı Şerif'i tekrar mübarek olsun. Hayırlar fetholsun, şerler uzak olsun. Vatanımız, milletimiz sağ olsun. Hanelerimiz, gönüllerimiz, işlerimiz huzur ve bereket dolsun. Hastalarımız şifa bulsun. Rabbimiz bizden razı olsun. El Fatiha.